Merhaba, mutlu günler. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yayınlanan Nesine 3. Lig 2. Grup 7. hafta müsabakasında İnegöl Kafkas Spor, Kelkit Hürriyet Spor maçıyla sizlerle birlikteyiz. Ben İbrahim Demir. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağım. Karşılaşmaya başlayacak taraf ev sahibi İnegöl Kafkas Spor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Seyir zevki yüksek, güzel bir mücadele olmasını diliyoruz efendim. İlk düdük geldi ve karşılaşma başlıyor. Ceza sahası içi de bir hayli hareketli. Hakemin düdüğü geldi. Orta içeri doğru yapıldı. Kaleci tokatladı. Top kornere gidiyor. Köşe vuruşu kullanacak İnegöl Kafkas Spor. Orta alanda kaptırılan top. Ömer Faruk uzun bir top gönderdi. Kaleci Suphi kafayla uzaklaştırdı. Top taca çıktı. Çıkmadan oyun alanında tuttu Kelkit Hürriyet Spor fakat bir hücum şansı oldu. Ceza sahası içinde şık hareketlerle sıyrıldı ve sonrasında hakemin kararı out. Yerde kalan isim Enes Bakkal oldu. Güzel çalımlarla girmişti ceza sahası içine. Fakat istediğini yapamadı. Ceza sahası içi yine bir hayli hareketli. İçeri doğru yapılan orta ön alanda karşıladı. Kerem kafayı vuran isim. Yeniden ceza sahası için orta, bir kafa, top ağlarda. Öne geçiyor Kelkit Hürriyet Spor. Köşe vuruşundan sonra gelişen organizasyonda gol geliyor. Kelkit Hürriyet Spor 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Salih Akçay'ın attığı golle konuk ekip 1-0'lık üstünlüğü yakalamış durumda.
Kelkit Hürriyet'te gol atan futbolcu 93 numaralı formasıyla Salih Akçay.
Topla çıktı Ömer Faruk. Verdi pasını o noktada Enes. Önünü boşalttı Enes'in şutu. Top dışarı çıkıyor. Kerem. Kerem sıyrıldı Burak'tan. Şimdi tehlikeli olabilecek bir pozisyon. Rakibinden sıyrıldı Enes. Çizgiye doğru inerken yaptı ortasını. Bir kafa, top ağlarda. Beraberlik golü geliyor İnegöl Kafkas Spor'dan. Tribünlerde büyük sevinç. İnegöl Kafkas Spor ilk devrenin sonlarında skoru 1-1'e getiriyor. Hızlı gelişen hücum. Ceza sahası için orta ve kafayla geldi gol. Acı atan isim. Yeni bir hücum şansı, uzaktan bir şut, kaleci ve kornere gidiyor. İki şık hareket izledik. Önce güzel bir şut, ardından şık bir hareket, parmaklarının ucuyla kaleci Suphi topu kornere gönderdi. İlk devrede son düdük geliyor. İnegöl Kafkas Spor, Kelkit Hürriyet Spor mücadelesinde ilk devre 1-1 sona eriyor. Yağız Haydar. Top kaybı geldi. Yücel ileri doğru gönderdi. Kaleci çıktı kalesinden. Faul.
İnegöl Kafkas hücumu, bir şut kalecide kaldı. Sağ bekten ileri çıkan Çağatay'a. Çağatay çevirdi topu. Ceza sahası içinde bir kafa, top dışarı gitti. Kişilik bir baraj. Topun gerisinde Burak. Kelkit Hürriyet Spor ikinci golü arıyor. Burak doğrudan kaleye gönderdi. Top dışarı gitti. Ve karşılaşmada son düdük geliyor. İnegöl Kafkas Spor 1, Kelkit Hürriyet Spor 1. Nesine 3. Lig 2. Grup 7. hafta karşılaşmasında bir birlik eşitlik var. İnegöl İlçe Stadyumunda oynanan mücadelede taraflar puanları paylaşıyor.